Ne acele ediyorsun? Bana bak, bu sefer de Bizans hazinelerini buldunuz, onun için mi okula gitmekte acele ediyorsun?
Abla ne Bizans hazinesi? Şimdi Ruhi bir yere saklanmıştır. Bir yerden çıkar, başımız derde girer. Geçmiş olsun.
Günaydın Ruhi'ciğim.
Günaydın canım Afet teyze. Günaydın küçüklük.
Bundan bahsediyordum.
Ya neden bahsediyorsun? Sen hiç uğraşamam. Vaktim yok benim. Beni görmediniz. Hatta bu elimdekini hiç görmediniz. Yakalanırsanız ikinizi de tanımıyorum. Anlaşıldı mı? Tenene tenene ten ten tenene tenene ten ten teneke teneke don.
Ne yapıyor bu yine?
Abla elindeki poşeti görmedin mi? Metin amcanın pilot kıyafetlerini çalmış.
Canım belki kuru temizlemeye götürüyordur pilot kıyafetlerini.
Ne kadar iyi kalplisin abla. Ben kaç kere gördüm bu pilot kıyafetlerini giyip hava atıyor böyle ben pilotum diye.
Ay bunun sağ solu belli olmaz. Vallahi bu uçak da kullanır.
Aman abla bize musallat olmasın da ister uçak kullansın, ister gemi kullansın, ister aya gitsin. İnşallah bize dert olmasın yani.
Öyle deme, öyle deme. Hava yollarını bizim uyarmamız lazım.
Of abla. Başımızı derde sokmayalım. Ne yaparlarsa yapsınlar canım. Bize ne?
Yok meyde meyde düşüyoruz düşüyoruz meyde. Yarım az söylüyorum. Meyde meyde düşüyoruz. Dur lan düşemeyiz niye biliyor musun? Düşersek eğer Metin eniştenin kıyafeti pis olur, çaldığımızı anlar. O yüzden efendi gibi inmemiz lazım. Avut meyde meyde. Sevgili yolcular, ben kaptanınız Ruhi. Ruhi'dir benim adım. Hiç çıkamam. İniyoruz.
Versene oyuncağımı pis. Git kendi oyuncaklarınla oyna.
Aa, asabi çıktı. Al be. Kendi oynayalım. Ne lan bu? Bende bunun gerçeği var.
Hadi be.
Hadi beymiş. Gel de göster.
Rıdvan.
Rıdvan mı? Eh, merhabalar hanımefendi. Demek ismi Rıdvan. Eh, bana Rıdvan demiştin.
Rıdvan hadi canım, annem merak etti.
Dur, e, ne kadar tatlı çocuk yani. A, aynı babası herhalde. Ben bunca yıldır havadayım, böyle güzel çocuk görmedim.
Yanlış yerde arıyor olmayasınız.
Bir dakika, birkaç sorum var. Bir, siz de mi pilotların havadan para kazandığını düşünenlerdensiniz? İki, e, bu akşam bir yemek yiyelim mi? Uçağımı hemen şuraya park ettim. Üç, bu bir aşk mıdır, nedir?
Pilot olduğunuz kadar şakacısınız.
Ee, evet öyleyim. Ben böyle bir insanım. Ben buyum. Ee, şakaysa şaka, pilotluksa pilotluk, karizmaysa zaten var. Gel bu akşam romantik romantik şöyle mumları yakıp e, örümcek adam izleyelim mi? Böyle He, süperdir böyle fox fox işte.
Örümcek adam mı? Benim gitmem.
Hış, bir dakika lütfen. Bu anı kelimelerle mahvetmeyelim. Ben şimdi gidiyorum, uçuşum var. Sonra görüşürüz. Tamam mı? Bekle beni küçük budala. Sakın ayrılma. Ben seni bulacağım, tamam mı? Canım benim, sevgilim.
Çekil.
Bu ne ya? Seni de iki dakika övmeye gelmiyor yalnız ha.
Ne uzatıyorsun eleman, gider alırız.
Uzatma eleman, gider alırız.
Hadi aynı hızda, aynı hızda. Atalanır spor.
Hadi ısın ısın.
Ruhi, ne işin var burada?
Beton, ee, şey uçağım düştü de. Ama Allah'tan ben ondan önce düştüm de kurtuldum betoncuğum.
Kurtuldun ha?
Aa, e, evet sen ne yapıyorsun? Yoksa futbol topu mu oynuyorsun?
Yok canım, ne futbol ne topu. Yani çok erkek işi zaten o, hiç estetik değil.
Heh, e, Betoncuğum okuldan sonra e, bir işin var mı? Şöyle estetik bir yerlere gidelim. Sahil kenarı falan. E, bir şeyler e, içeriz. E, ne bileyim tavşan arabalara bineriz. E, salıncağa bineriz. Ben sallarım, sen sallanırsın. Elma şekeri de alırım sana, beraber yeriz böyle, olur mu?
Ruhi benim gitmem lazım, çok geç kaldım ben.
Düşman gitti. Üste dönüyorum. Möde möde.